Şanlıurfa Sembol nokta com. Taraftar değiliz, haberciyiz.
O anlamda. Şimdi değerli Şanlıurfalılar, bugün başka bir program için buradayız ama bir önemli konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Maalesef Şanlıurfa'da plakası olmayan, tescili yapılmayan, ehliyetsiz gençlerimiz tarafından sürülen çok sayıda e, motosiklet var. Son bir yılda e, kaçırılmış, e, tescilsiz trafikte yakaladığımız motosiklet sayısı binin üzerinde. Ben bütün anne babalardan, bütün vatandaşlarımızdan rica ediyorum. Bu tescilsiz motosiklet sorununu çözelim. Herkes gitsin, e, motosikletini tescil ettirsin. Gençlerimiz gitsin, ehliyetlerini alsın. Şanlıurfa büyüyor. Her geçen gün trafiğe yeni araçlar katılıyor ve sorunlar artıyor. İkinci önemli uyarım, maalesef ehliyetsiz olan, plakası olmayan motosikletler uygulama noktalarımızda trafik polislerimizi gördüğünde kaçmaktalar. Kaçtığı zaman trafik polisi de bunları takip etmekte ve çok riskli, sıkıntılı, kazaya açık bir durum ortaya çıkmakta. Daha evvelki gün, bu açıklamayı da sırf bu olayın üzerine yapıyorum. Bir delikanlımızı, bir gencimizi bu kaça kaçma sırasında kaybettik. Ona Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine başsağlığı diliyorum. Bir polisimiz ağır yaralı. Aynı e, olayda bir polisimiz ağır yaralandı. Bir diğer genç kardeşimiz de askerlik yaptırmak üzere, askerliğini yapmak üzere müracaat eden delikanlı bir kardeşimiz hayati tehlikesi var, yaralı. Ben buradan bütün sürücülere, bütün kardeşlerime rica ediyorum, sesleniyorum. Kamuoyundan da duyarlılık bekliyorum. Kimse trafiği görünce kaçmasın, kovalamaca olmasın. Bu yanlış anlaşılıyor. Polis tarafından kaçan insan terörist midir, başka bir şey için mi kaçıyor, neden olduğu anlaşılmıyor. Bir ucuz cezayla kapatılabilecek bir konu ölümlü sonuçlara e, sebep olmaktadır. Bu konuda kamuoyunu da duyarlılığa davet ediyorum. Bütün çocuklarımızı, gençlerimize rica ediyorum. Önce ehliyet alsınlar, trafiğe tescilli araçla çıksınlar. Eğer aksi bir durumda kural ihlalinde polisle karşılaştıklarında da korkmasınlar, kaçmasınlar. Yapılacak yas- yasal işlemin, cezanın bir kıymeti yoktur. Bizim için can daha önemlidir. Bu konuda herkesi duyarlı olmaya davet ediyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Hadi.